Merhaba teknoloji tutkunları, bugün sizlerle IFA 2025 fuarında Acer'ın tanıttığı yeni ürünleri konuşacağız. Tabletlerden monitörlere, hatta Wi-Fi 7 destekli router'a kadar birçok yenilik bir arada. Gelin birlikte hem tasarım hem de teknoloji tarafında neler değişmiş, buna yakından bakalım isterseniz. Acer bu yıl özellikle tablet tarafında güçlü bir atılım yaptı. Yeni Iconia X ve Iconia A serileri üretkenlik ve eğlenceyi bir araya getiriyor diyebilirim. İlk olarak Iconia X12 modeline bakalım. 12,6 inç büyüklüğünde AMOLED ekranı, MediaTek Helio G99 işlemcisi ve 16 saate kadar pil ömrüyle dikkat çekiyor. Bu model yalnızca 500 gram ağırlığında, yani neredeyse bir defter kadar hafif diyebilirim. Üstelik isteğe bağlı stylus kalemi ve çıkartılabilir klavyesiyle tam bir mobil çalışma aracı haline geliyor. Iconia X14 ise biraz daha büyük bir model. 14 inçlik OLED ekran, entegre NPU'ya sahip işlemci ve gelişmiş yapay zeka özellikleriyle geliyor. Peki A serisi ne sunuyor? Iconia A16 ve A14 biraz da erişilebilir fiyatlarla geliyor. 16 ve 14 inç boyut seçenekleri, Full HD çözünürlük, entegre tripod tarzı ayaklar ve akıllı kullanıcı etkileşimleri bu serinin öne çıkan detayları. Her iki seride de Android 15, 8 GB'a kadar bellek ve 256 GB'a kadar depolama bulunuyor. Gelelim monitörlere. Acer bu alanda Amadana markasıyla iki yeni model tanıttı. Bu marka minimalist Japon tasarım felsefesini teknolojiyle birleştiriyor. İlk model Amadana 16 APM 1QJ. Taşınabilir bir monitör. 15,6 inç IPS panel, sadece 0,65 kilogram ağırlık ve 90 dereceye kadar ayarlanabilir standı sayesinde hem iş hem de eğlence için oldukça pratik. Bir diğer model Amadana 27 ART0 P1 ise 27 inç boyutunda 144 Hz yenileme hızı sunuyor ve hem HDMI hem de VGA giriş seçenekleriyle geliyor. Sade ama modern bir ofis ekranı arayanlar için ideal bir çözüm ve asıl bomba Acer'ın CE270U Z OLED monitörü. 26,5 inç boyutunda 280 Hz yenileme hızı ve 0,03 milisaniye tepki süresi ve 1000 nit HDR parlaklığıyla özellikle oyuncular ve içerik üreticiler için iddialı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor bu monitörde. Son olarak Acer Connect T36 Wi-Fi 7 çift bantlı mesh router'dan bahsedelim. Evde ya da ofisinizde kesintisiz internet isteyenler için tasarlanan bu cihaz 3600 megabit per second'a kadar hız sunuyor. Mesh teknolojisi sayesinde odalar arasında geçişler ve bağlantı hızı oldukça kaliteli sunuluyor. Üstelik modüler yapısıyla ek nodlar ekleyerek kapsama alanını büyütmek de mümkün. Tüm bu ürünler EMEA bölgesinde, yani Avrupa ve Orta Doğu, Afrika pazarında Kasım 2025'ten itibaren satışa sunulacak. Fiyatlar ise şu an belli değil. Türkiye'ye hangi ürünler gelecek, onları öğrendiğimizde ve fiyatları öğrendiğimizde videonun altında sizlerle paylaşacağım. Acer bu lansmanla birlikte modern dijital hayatı kolaylaştırmayı hedefliyor. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı bize paylaşın. Teknoloji dünyasında en yeni haberler için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.